Evet arkadaşlar, yeni bir ürün tanıtım videosu daha. Ee, bu arabanın nasıl işlevi olduğunu çok merak edenler oldu. O yüzden buna bir video çekme gereği duyduk. Şimdi şöyle, bu ürün yine kullanılmış bir ürün. Efendim, önce göstermek istediğim yerleri var. Şurada farda çatlak görüyorum. Onun haricinde şu arka camda yine şurada bir çizgi çatlak var. Şurada da bir çizgi çatlak var. Onun haricinde bir şey yok. Şurada şöyle bir şey var. Bunun işlevini bilmiyorum. Çözemedim. Arabanın marifeti de ha, bu kapılar şöyle açılıyor. Ee, yani kendi otomatik mi açıyordu orasını bilmiyorum ama şu anki marifeti ışıklarını yakıyor, sesli hareket ediyor. Ve onu da şu aşağıdaki e, tekeri vasıtasıyla yapıyor. Dilerseniz çalıştıralım. Kırmızı düğmeyle açıyoruz. Evet. Şöyle engel koyalım. Engele çarptım mı dönüyor. Arabamız böyle.